Dua etmek çocuk için temel bir ihtiyaç değildir. Çocuklarımızın en temel ihtiyaçları bizler ile kuracakları sağlıklı ilişkilerdir. Çocuk için en temel ihtiyaç din eğitimi bağlamında bizim Allah ile kuracağımız sağlıklı ilişkiye tanık olmalarıdır. Dua, Allah ile bağ kurmanın bir yolu olarak ele alınmalıdır öncelikle. Duygularını Allah ile paylaşabileceği, Allah'ın onları duyduğu ve onların duyguları ve düşüncelerine değer verdiği vurgulanmalıdır. Yaşlarına ve kavrayışlarına uygun şekillerde içlerinden geldiği gibi dua edebilecekleri çocuklara anlatılarak kendi sözcükleriyle dua etmeleri yönünde desteklenmelidir. Kendi diliyle dua etmeyi, yani dua ederken anladığı bir dili kullanmasını öğretmek, onun gelişimi açısından ve pedagojik açıdan daha doğru bir yaklaşımdır ve çocuğun isteklerini, ihtiyaçlarını, kısacası kendisini ifade edebilmesi açısından önemlidir.